Kilo fiyatı 280 liraya fırlayan kestanenin sahtesi çıktı efendim. Hiç sahte kestane olur mu demeyin, piyasada bolca var. Adı Çin kestanesi. Görünüşü bildiğimiz lezzetli kestane ile at kestanesi arasında. Lezzeti ise hiç yok ama en önemlisi tüketilirse sağlığı tehdit ediyor. En çarpıcı yanı ise aslında hayvan yemi olarak kullanılması.
Geçen ben köprünün altında satılıyordu. 100 lira ama çöpe attım o 100 lirayı. Ay içi acı, ucuz diye aldım.
Siz sever misiniz kestane?
Çok severim de bunu anlamadım.
Fiyatı yükselince kestaneye de hile karıştı. At yemi olarak kullanılan Çin kestanesini ucuz diye vatandaşa satmaya başladılar.
Aydın kestanesi bu. Evet. Bu kestane Çin kestanesi. Türkiye'ye hayvan yemi olarak giren kestanelerden. Bunlar pişmez. Vatandaşı kandırmaya yönelik satıştan, ayıklı maldan işlem yapalım.
At yemi kestanelerinin piyasaya sürüldüğü bilgisi yetkilileri de harekete geçirdi. O denetimlerden biri de Bilecik'te yapıldı. Sağlığı tehdit eden bir ton Çin kestanesi ele geçirildi. Ancak o kestaneler İstanbul'da tezgahlarda yerini almış bile.
Ne kadar efendim kestane?
120 lira abla.
Nereden geliyor?
Bursa abla.
Biraz büyük büyük. Cinsi mi böyle?
Cinsi böyle abla bunun.
Nedir bunun cinsi, var mı bir ismi?
Ama dağ kestanesi söylüyorlar abla buna.
Durmadan içinde reçine çıkartıyor. Yani böyle bir anda sobanın üstü böyle sanki çam ağacının reçinesi yığılmış gibi oldu.
Kilosunu 120 liraya satan esnaf bile çoğunlukla elindeki ürünün at yemi olarak bilinen Çin kestanesi olduğunu bilmiyor.
Biz satın aldığımız için hani bilmiyoruz pek fazla.
Çin kestanesi sadece lezzetsiz değil, içeriği nedeniyle aynı zamanda insan sağlığını tehdit ediyor.
Baş dönmesi, kusma, halsizlik, kötü hissetme gibi semptomlar verebilir. 3 saat sonra yedikten alerjik de bir etkisi olabilir. Tüketilmemesi gereken bir besin.
Pazarda 250 lira ile 280 lira arasında satılıyor. Markette biraz daha fazla, pişmiş olarak alacaksanız 1000 liraları buluyor. Kestaneden bahsediyoruz. Hal böyle olunca kestane fiyatları fırlayınca bu kez de Çin kestanesi piyasada yer bulmaya başladı. Peki Çin kestanesi ile kestaneyi nasıl ayırabiliriz?
Çok zor pişmeye başlıyor ve pişerken de köpürme gibi bir durum söz konusu olabiliyor. Kokusu hafif değişik, çok tatsız ve kabuk ayrılmıyor.
Kestanenin iyisi bak zaten böyle ateşe koyduğu zaman böyle açılır.